Test doksan iki soru bire bakıyoruz. A, B, C, D ve E, F, G, L kare, D L dört santim, K F B açısı yirmi iki buçuk derece, B D köşegen. B D köşegen olduğu için arkadaşlar bakın D açısı kırk beş derecedir. Aynı zamanda burası altmış yedi buçuk derece olacaktır. Burası doksan, burası yirmi iki buçuk derece, burası altmış yedi buçuk derece. Dolayısıyla L açısı da altmış yedi buçuk derece olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar D L uzunluğu dört ise D E uzunluğu da ikizkenar üçgenden dört gelecektir. Şimdi burada L'den bir dik atsak doksanın karşısı dört kök dört ise kırk beşin karşısına gelecektir. Aynı zamanda bakın şu iki üçgen eş üçgen olduğundan doksanların karşısı eşit. Burada altmış yedi buçuğun karşısı iki kök iki ise burada da altmış yedi buçuğun karşısı iki kök iki olacaktır. Bizden istediği B L uzunluğu, bakın şurası. Bir kenarı dört artı iki kök iki olduğu için kırk beş ile çarpacak olursak, şey kök iki ile çarpacak olursak dört kök iki artı burası sekiz olacaktır. Dolayısıyla burası dört kök iki artı, pardon burası dört olacaktır arkadaşlar. Sonuçta ee, kırk beşin karşısı dört artı iki kök iki ise kök iki ile çarparsak dört kök iki, kök iki ile çarparsak dört. Burası dört olduğundan B L uzunluğuna dört kök iki kalacaktır.